Merhabalar. A101 aktüel ürünlerini inceliyoruz. Şöyle bir polarla başlamak istiyorum. Bu polarlar 39 lira. Kadın polar diye geçiyor. Hemen toka var, oyuncak var. Slip var kadınlara göre. Üçlü slip, beşli slip var. Bu bebek zıbını. Atlet. Yine her zamanki ürünler var. Hemen üst tarafına bakıyoruz. Bu Piranha'nın lastik tamir kiti. Bunlar bizim işimize çok yaramıştı. Hemen yanında üçlü, pardon bu beşli priz sanırım. Hemen onun yanında da mum silikon tabancası var. Bu da işinize çok yarayabilir. Fiyatları bu şekilde gösteriyorum. Hemen yanında far temizleyici, parlatıcı, boya koruma cilası, lastik için tampon cilası var. Bunların hepsi 5.95. Yine bu çözücü, yağmur kaydırıcı, buz çözücü var. Bunlar da 6,5. Bunlar çok işimize yarıyor yalnız bizim. Yine oto hijyen kitleri var. Leke çıkarıcı. İşte bunlar kolonya, parfümlü falan. Yani bunlardan hiç kullanmadık açıkçası. 12.95'miş fiyatı da. Hemen üst kata bakalım. Üst katı böyle daha çok elektronik ürün tarzı koymuşlar. Gördüğünüz ürünler var. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Bayan çorapları var. Bunlar kalın havlulu, gayet de güzel. Ben çok seviyorum. Bebek çorapları var. İşte erkek çorapları var. 9.95 diyor fiyatlarına. Burada da kalın termal kilotlu çorap var. Bunların içi işte bu şekilde gördüğünüz gibi, ben gerçekten çok seviyorum. Bunları 25 TL fiyatı. Havlu işleme kaneviçeli set varmış 21 liraya. Bunlar da, bunu bilmiyorum. Hemen yanındaki ürüne bakacağım. Bunlar da hurcun içine koymak için falan. Yine altına geçtik. Kasnak var. Burası tamamen örgü, tığ işi malzemeleri. Bunlar tığlar. Ben pek hiç anlamıyorum. İp var. Hiç anlamadığım için şöyle uzaktan bir fiyat göstereceğim. Hiç anlamadığım bir konu benim örgü. Fiyatları bu şekilde. Altında da bir tane battaniye var. Hemen yan tarafa geçiyoruz. <clears throat> Bunlar da çocuk oyun setleri, böyle daha çok zeka geliştiren oyunlar. Bu şekilde fiyatları da böyle. Gördüğünüz gibi hemen altında şal tarzı ürün var. Bunu biliyorum, kullanmıştım bunun siyahını, hoşuma da gitmişti. Kilo çorapla var Penti'nin, ben çok seviyorum bunları ve gerçekten de kaliteli oluyor Penti. Dizaltı çorabı var Penti'nin, o da 5 liraymış.
Bu da mikro kalın çorap mı acaba? Ha, bu da Doremi'ninmiş. Bu arada çok garibim, kusura bakmayın. Şapkalar var, atkılar var, eldivenler var. Bunları da çok seviyorum. Geçen yıl bayağı almıştım. Bu yıl hiç almadım. İhtiyacım yok. Artık her şey çok pahalı. Hayat pahalı. Bunlara hiç gerek yok. Alamıyorum. Geçen yılkiyle idare ediyorum. Bayağı gripim, kusura bakmayın. Sesim de kötü çıkıyor. Çocuk oyuncakları var. Şu kavanoz kapakları çok işime yarıyor. Çoğu zaman da çok pahalı. Şimdi kışın olduğu için 50 kuruşa girmiş. İndirimde kitaplar var. Bu şekilde fiyatlarıyla birlikte çektim. Bakın. Kırtasiyeler var. Kırtasiye malzemeleri çocuklar için. Kalemler, boya kalemleri. Yine çocuk malzemeleri. Altta çantalar var. Yine burası da okul kırtasiye malzemeleri. Burası da aynı şekilde kitap, hikaye kitapları var. Burası da kırtasiye malzemeleri. Kalemler var. Şu toplara da bayılıyorum. Ayrıca bizim de var. Hemen çocuklar da beslenmesine koymak için yumurtalıkla yanında kesme tahtası var. Bunlar çok uygundu. Şimdi pahalaşmış. Diş fırçası koymak için. Yine bunlar şemsiye, yanında kutu vardı. Şuna çok baktım. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Yazsın diyecektim. Sonra baharat erzak küreğiymiş. Gerçekten nerede kullanıyorlar bilmiyorum. Çok ilginç. Böyle tüy toplama, telefon tutucu, böyle organizatör kutu. Bilmiyorum kullanan var mı? Alıyorsunuz, boşa gidiyor. Bunlar da yağdanlık, bardak, termos gibi ürünler. Maşrafa var. 4,5'muş fiyatları bu şekilde. Banyo için kullanılanlar. Hemen geçiyoruz. Alt kata bakmamıştım. Şemsiye var. Çocuklar için yine burada da boya kalemi falan var. Borcamlar bu şekilde. Hemen onları uzaktan çekiyorum. İşte French press. Bayılıyorum. Hem de bu büyük boyuymuş. Gerçekten 25 liraya çok harika bir ürün. Çok kullanıyorum. Evimde 3 tane var benim. Büyük boy olması da çok iyi ayrıca. 2-3 bardak çıkar oradan. Şunun ne olduğunu bulamadım yalnız. Bunun ne olduğunu bilen varsa yazarsa çok sevinirim. Bu da salata kasesiymiş ama ben bayıldım. Çok güzel. Böyle kaseler var. En çok hoşuma giden 9 lira. Şu siyaha bayıldım. Ya bu siyah çok mükemmel. Çok güzel parlıyor, ışıl ışıl. Gerçekten param olsa alırdım. Yine tabaklar var. Tuzluklara bayıldım. Tam çocuklar için. Yani çocuklar çok seviyor böyle şeyleri.
Yine burada da mutfak malzemeleri var. Fiyatları bu şekilde. İşte yine French press çıktı karşımıza, ben bayılıyorum. Bunda yani bitki çayı demlemeyi, ıhlamur demlemeyi. Hele de şu an hastayım. Özellikle çok kullanıyorum şu an. Bu ürünü gerçekten harika. Herkese tavsiye ederim. Şu taş tam saksı mumluklarına bayıldım. Fiyatı da indirimde. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yine alt kata bakalım hemen. Bu şekilde saklama kapları var. Kova var. Burada yine banyo malzemeleri var. Burada yine sürahiler, cam ürünler var. Şu tabağa bayılıyorum. Ama almıyorum çünkü çok fazla var evimde. Fiyatları böyle. Yine banyo ürünleri var. Sabunluk var, havluluk var. Bıçaklar var. Şu bıçaklara da bayılıyorum. Ah, sarımsak için kullanıyorum, evimde var. Bıçaklar çok harika. Fiyatları böyle. Kestane çizicisi hep var. Hiç satılmıyor. Şu kaseye bayıldım. Fiyatı da gerçekten Bursa 2.90 çok uygun. Cam kase yani. Gelip alabilirim her an. Çünkü çok uygun fiyatlı. Kepçeler bu şekilde. Yine çocuk oyun ürünleri var. Tığ var. Tığ değil de o, pardon, şiş. Böyle mutfak malzemeleri var. Maşa var. Hepsi silikon. Bunlar da çok güzel. Fiyatları bu şekilde. Yine mutfak ürünleri var bu şekilde. Silikonlu mutfak ürünleri. Çay kaşığı. Sanırım tuzluk bunlar da. Böyle bir tencere var. Döküm. Yine mutfak malzemeleri. Döküm tencereler var. Ah, çok hastayım, kusura bakmayın. Altta da böyle malzemeler var. Şu bardağa gerçekten bayıldım. Hem rengi hem modeli çok güzel. 5,5'muş fiyatı. Param olsa alırdım. Yine böyle saklama kapları, kutular var. Yine kavanoz kapakları çok indirimde, 50 kuruş, çok iyi. Böyle kaseler var mutfak için. Siyahı çok güzel. Yine bu şekilde bir tane Arzum'un saç düzleştiricisi, fiyatı 200 TL idi. Yine bu şekilde mutfak malzemeleri var. Elektronik ürünler var. Kusura bakmayın, burnum o kadar doldu ki artık konuşmakta çok zorlanıyorum. Mutfak tabakları var. Bunlar her zaman oluyor zaten A101'de. Bitse de yenisi geliyor. Kek kalıpları harika. Bayılıyorum ya şu kek kalıplarına. Altta kare dikdörtgen olanı var. Taş güveçler var. Evet, A101 turumuz böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.